Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Değerli, aziz ve muhterem Müslümanlar, İmam Ebu Davud, İmam Ahmed ve İmam İbn Hibban'ın sahabi olan Abdullah bin Mes'ud'dan rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. لَوْ لَمْ يَبْقَ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا يَوْمٌ لَطَوَّلَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ الْيَوْمَ حَتَّى يَبْعَثَ فِيهِ رَجُلًا مِنْ أَهْلِ بَيْتِي يُوَاطِئُ اسْمُهُ اسْمِي وَاسْمُ أَبِيهِ اسْمَ أَبِي يَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا كَمَا مُلِئَتْ ظُلْمًا وَجُورًا. Dünyanın sadece bir günü kalsa bile Allahu Teala o günü o kadar uzacaktır ki benim ehli beytimden biri, onun adı benim adım gibidir, babasının adı benim babamın adı gibidir. Yeryüzü nasıl ki zulümle dolduysa o da adaletle dolduracak kişi çıkana kadar Allahu Teala o günü uzatacaktır. Bu hadisten alınan mesele nedir değerli Müslüman kardeşlerim? Kıyametten önce muhakkak ki Muhammed bin Abdullah adında Peygamber Efendimizin ailesinden, ehli beytinden olan İmam Mehdi çıkacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ismuhu yuvati ismuhu ismi, yani onun ismi benim ismim gibidir, yani Muhammed. Babasının ismi de benim babamın ismidir, ismi gibidir, yani Abdullah. O da adı Muhammed bin Abdullah. Lakabı ise El-Mehdi. El-Mehdi konusunda iki grup var. Biri aşırı gitmiş, diğeri inkar etmiş. Ehl-i sünnet ve cemaatta la ifrata ve la tafrit. Yani ne inkar etmek ne de aşırı gitmek. Haksızca aşırı gitmek.
İmam Mehdi hakkında aşırı giden grup diyorlar ki bu imam yedi yaşındayken kayboldu. Bir mağaraya kayboldu. İnsanlarla irtibatı kesildi. Sadece dört kişi hariç. Bu dört kişi yanına gider, ondan talimatları alıp geri millete bildiriyorlar. Tabii ki bu doğru değildir. Bu yalandır. Daha sonra bu yedi yaşındaki çocuk on veya on bir yaşına geldiğinde kayboldu ve halen kayıptır ve bir gün tekrar ortaya çıkacaktır. Kesinlikle bu doğru değildir. Çünkü İmam Mehdi alimlerin kitaplarında bildirdikleri gibi o da normal insanlar gibi bebek olarak doğacaktır, büyüyecek ve güçlü olan görüşe göre kırk yaşına geldiğinde Mekke'de zuhur edecektir. Alimler dediler ki Bedir Savaşı'na katılan Müslümanların sayısı kadar İmam Mehdi'nin yanında üç yüz küsur kişi olacaktır. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine göre bir melek çıkacak, işte El-Mehdi ortaya çıktı, ona tabi olunuz diye seslenecektir. Diğer taraftaki kişiler reddediyorlar, inkar ediyorlar, Mehdi diye bir şey yok. Halbuki hadis hafızı İbn Hacer el-Asqalani, hadis hafızı Es-Sahavi, hadis hafızı Es-Suyuti bu hadislerin sabit olduğunu söylemişlerdir. Hatta İmam Suyuti El-Havi lil-Fetavi adlı kitabında diyor ki bu konudaki hadisler mana olarak, manevi olarak tevatür mertebesine ulaşmıştır. Ve hadis hafızı Nuaym bin Hammad, Şemseddin el-Kurtubi gibi büyük zatlar da ispatlamışlar. Hatta İmam-ı Suyuti ve İmam-ı Selemi gibi bu konuda kitaplar yazmışlardır. Bu hadisi, hadisleri nakleden otuz sekiz kişi, otuz üçü sahabelerdendir, beşi ise tabilerdendir. Yani otuz sahabe bu tür hadisleri Peygamber Efendimiz'den işitip diğerlerine aktarmışlardır. Muhammed el-Berzenci Hazretleri El-İşa'a li Aşrat-ı Sa'a adlı kitabında diyor ki İmam Mehdi'nin varlığı, son zamanda çıkacağı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın suyundan olduğu nakledilen hadisler manevi mütevatir mertebesine ulaşmış, ulaşmıştır. O zaman onu inkar etmenin anlamı yoktur.
Şeyh Muhammed bin Cafer el-Kettani fi Nazm el-Mutenasir min el-Hadis el-Mutevatir adlı kitabında diyor ki sonuç olarak İsa Aleyhisselam'ın inişi, Deccal'ın çıkışı ve Mehdi'nin çıkması, bu konudaki hadisler mütevatirdir. İmam Mehdi'nin varlığını ve ortaya çıkmasının doğru olmadığını iddia eden grup bir hadise dayanarak bunu söylüyorlar. Ama bu hadis kesinlikle doğru değildir. Bu doğru olmayan hadiste böyle geçiyor. İsa'dan başka Mehdi diye kimse yoktur. Mulla Ali Kari El-Mirkat adlı kitabında diyor ki bu hadis muhaddislerin ittifakıyla zayıftır. Ve hatta bazı muhaddisler demişler ki bu hadis uydurulmuştur. Bu hadisin zayıf olduğunu söyleyenlerden İmam Beyhaki ve İmam As-Suyuti. Değerli Müslümanlar, bu konuyla alakalı sizlere birkaç hadisi aktarmak istiyorum. Başta okumuş olduğumuz hadiste geçiyor ki bir gün dahi olsa, dünyanın bir günü kalmış olsa bile Allahu Teala bugünü uzatacak ta ki Mehdi çıkana kadar. Başka bir rivayette dünya yok olmayacak ki ta ki Araplardan biri çıkacak, hükmedecektir. Onun ismi benim ismim gibidir. Babasının ismi de benim ismim gibidir. Aynı şekilde İmam Ahmed'in rivayet etmiş olduğu hadiste Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu der ki Peygamber Efendimiz'den şu hadisi işittim. Yekûnu min ummetil Mehdi, benim ümmetimden el-Mehdi olacaktır. Fe in tâle umuruhu ev kasura umuruhu, yani uzun veya kısa ömrü olacak. Uzamışsa veya kısalmışsa seba aşe seb'a sinine ev semani sinine ev tis'a sinin. Hadisi nakleden Ebu Said el-Hudri kendisi, el-Hudri kendisi karıştırmış. Yedi mi, sekiz mi, dokuz mu kendisi karıştırmış. Bu yıllar kadar İmam Mehdi çıktıktan sonra yeryüzünde kalacaktır. Yemle'ul arda kıstan ve adlen, yeryüzünde adaletle hükmedecektir. Ve tuhricul ardu nebataha ve tumtiru's semâ'u katraha. O dönemde, dönemin sonuna doğru gökyüzü yağmurunu yağdıracak ve yeryüzü de otlarını çıkartacaktır.
Yine İmam Ahmed'in başka rivayetinde diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Tumle'ul ardu zulmen ve cura thumma yakhrucu raculun min utreti yemle'ul arda kıstan ve adla. Yeryüzünde zulüm, adaletsizlik gibi durumlar yayılacaktır. Benim ehli beytimden biri çıkacak ve yeryüzüne adaleti yayacaktır. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o da İmam-ı Tirmizi'nin rivayetinde, benim ümmetinden El-Mehdi çıkacaktır. Birkaç yıl yaşayacak. Ona biri geliyor, ona der ki ya Mehdi bana ver, ya Mehdi bana ver. Mehdi de bu adamın elbisesine saymadan altınlar verecektir. Yine İmam-ı Tirmizi'nin rivayetinde diyor ki Yeli raculun min ehli beyti yuvati ismuhu ismi. Benim ehli beytimden bir hakim gelecek, onun ismi benim ismim gibidir. Yine İmam-ı Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu hadiste, bu hadiste Hazreti Ali'den, Ebu Hurayra'dan naklediliyor. Dünya yok olmayacak ta ki Araplardan biri çıkıp hükmedene kadar. Bu kişi, onun adı benim adım gibidir, onun ismi de benim ismim gibidir. Yine İmam-ı Hakim'in rivayet etmiş olduğu hadis aynı mana veriyor. İbn Hibban başka bir rivayet, yine İbn Hibban başka bir rivayette, burada bu rivayette geçiyor ki bir gece dahi kalsa Allahu Teala onu uzatacaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki يُبَايَعُ لِرَجُلٍ بَيْنَ الرُّكْنِ وَالْمَقَامِ وَلَنْ يَسْتَحِلَّ هَذَا الْبَيْتَ إِلَّا أَهْلُهُ. Yani diyor ki İmam Mehdi çıktığında Rükn-i Yamani ile makam arasında orada ona beyat vereceklerdir. İmam Ebu Davud'un ve başkalarının rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki El-Mehdi min utrati min veledi Fatıma. Yani Mehdi benim ehli beytimdendir. Fatma'nın çocuklarındandır. Ama bir hilaf olmuş. El-Berzenci El-İşâ'ali Eşrat-ı Sa'di kitabında diyor ki sabit olan görüşlere göre Fatıma'nın soyundandır ama Hasan'dan mı, Hüseyin'den mi orada hilaf olur. Yine Ebu Davud ve Nuaym bin Hammad Nuaym bin Hammad bu arada İmam Buhari'nin hocasıydı. Hazreti Ali'den rivayetine göre El-Hasan'a bakarak şöyle demiş: benim oğlum yani Hasan seyyiddir ve lider olacaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu öyle adlandırmıştır. Ve onun soyundan Peygamberimizin ismi adında ismiyle çıkacak biri vardır. Ali radıyallahu anhu El-Mehdi'nin olayını anlatmıştır. Yine İmam-ı Suyuti radıyallahu anhu'nun rivayet ettiğine göre aynı şekilde Ebu Nuaym rivayet ediyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mehdi çıkacaktır ve başında bir bulut olacaktır. Bir melek der ki bu Mehdi'dir, Allah'ın halifesidir, ona tabi olunuz. Başka bir rivayette, yine Suyuti'nin rivayetinde onunla beraber bir melek çıkar ve der ki bu Mehdi'dir, ona tabi olunuz. İmam Mehdi radıyallahu anhu çıktığında Kudüs'e gidecek, Kudüs'ü kurtaracak, fethedecektir. Daha sonra İsa aleyhisselam ile Şam'da bulaşacaklardır. Ama o dönemde, Mehdi'nin döneminde çok kıtlık olacaktır. İmam İbn-i Mace'nin rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur: وَاِنَّ قَبْلَ خُرُوجِ الدَّجَّالِ ثَلَاثَ سَنَوَاتٍ شِدَادٌ يُصِيبُ النَّاسَ ف۪يهَا جُوعٌ شَد۪يدٌ. Yani Deccal'ın ortaya çıkmasından üç yıl önce insanlara büyük kıtlık vuracaktır. يَأْمُرُ اللّٰهُ السَّمَاءَ فِي السَّنَةِ الْأُولَى أَنْ تَحْبِسَ ثُلُثَ مَطَرِهَا وَيَأْمُرُ الْأَرْضَ فَتَحْبِسُ ثُلُثَ نَبَاتِهَا. Allahu Teala gökyüzüne yağmurun üçte birini tutmasını emreder. Yeryüzünün de otların üçte birini tutmasını emreder. Devam ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ikinci yılda Allahu Teala gökyüzüne yağmurun üçte ikisini tutmasını emreder. Yeryüzünün de otların üçte ikisini tutmasını emreder. Üçüncü yılda ise bütün yağmuru ve bütün otlar durdurulur. Yiyecek bir ot kalmaz, yeşil bir şey kalmaz. Yani ne hayvanlar yiyebiliyorlar, ne insanlar yiyebiliyorlar. Sormuşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, peki o insanlar, o zamandaki insanlar nasıl yaşayacaklar yemek yoksa? Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, اَتَّهْلِيلُ وَالتَّكْبِيرُ وَالتَّسْبِيحُ وَالتَّحْمِيدُ وَاِجْرَى ذَٰلِكَ عَلَيْهِمْ مُجْرَى الطَّعَامِ. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Subhanallah, velhamdülillah diyerek bu zikirler yemek yerine Yemek yerini doldurmuş olacaktır. Yani Allah'ın izniyle açlığı hissetmeyecekler ama bunlar kim? Takvalı kullar, imanı kamil olanlar, önde gelen insanlardır. Diğer insanlar, diğer Müslümanlar sokakta akan su veyahut bir tarafta bir yeşil bir şey görürlerse ona saldırıp yerler. Allahu Teala Müslümanlara büyük bir sıkıntı yaşattıracaktır ama daha sonra çok büyük bir rahatlama olacaktır. Evet değerli Müslümanlar, İmam Mehdi'nin çıkacağına iman ediyoruz ama ne zaman çıkacak tabii ki bilemeyiz. Onu bilen Allahu Teala'dır ama çıkmadan önceki alametlerin çoğu ortaya çıkmış, çıkmıştır. Yani İmam Mehdi her an hac zamanında muhakkak ki çıkacaktır. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.